Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere pandemiden dolayı sınıfta kalma olayı yoktu. Peki bu süreçte nasıl olacak? Kısaca bundan bahsedeyim. Evet arkadaşlar, 2020-21 eğitim öğretim yılı 15 Şubat itibariyle başladı. Kademeli eğitimle başlanan bu süreçte ilk etapta köy okullarının tamamı yüz yüze eğitime başladı. 1 Mart itibariyle de merkezde bulunan 1, 2, 3 ve 4. sınıflar ile 8 ve 12. sınıflar yüz yüze eğitime başlayacak. Ara kademedeki 5, 6 ve 7. sınıflar ile 9, 10 ve 11. sınıflar için online eğitim devam edecek arkadaşlar. Bunların ne zaman başlayacağı ile ilgili bir gelişme olması durumunda kanalımda sizlere bilgi vereceğim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz eğitim öğretim yılında sınıfta kalma kaldırılmıştı. İlkokul ve ortaokul öğrencileri karnelerini ders etkinliklerine katılım puanı ve sözlü notuyla almışlardı. Lise öğrencileri ise karne almamışlardı. İkinci dönem yapılacak sınavlarla karne notu verilecekti. İlkokul yönetmeliğine göre 1, 2, 3 ve 4. sınıflarda sınıfta kalma yok. Ancak veli izni ile sınıf tekrarı yaptırılabilir. Ortaokullar için ise arkadaşlar zayıf dersi olan öğrenciler için dönem sonu yapılan Şube Öğretmenler Kurulu ile sınıf tekrarı veya 1-3 sınıfa geçirmeye karar veriliyor arkadaşlar. Lise öğrencileri için ise yıl sonu notu 50'nin altında olan ve 3 dersi zayıf olan sınıf tekrarına kalıyor arkadaşlarım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayımladığı iş takvimine göre ikinci dönem 18 Haziran'da son bulacak. Sınıfta kalma mevzusu bu arkadaşlar. Peki bizler şimdi ne yapmalıyız? Arkadaşlar, bildiğiniz üzere bugün yapılan açıklamada sınavların 1 Mart itibariyle yapılacağı söyleniliyor. Peki sınavların olmama yani ertelenme ihtimali hiç mi yok? Arkadaşlar tabii ki düşük bir ihtimal olsa da böyle bir ihtimal var. Çünkü salgının seyrine göre her an her şey değişebilir. Zaten bununla ilgili bir gelişme olursa anında sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Sizler de sadece şimdilik sınavlarınıza yoğunlaşın. Herkes bu sürecin ne kadar zor olduğunun farkında arkadaşlar. Öğretmenlerinizin de sizi fazla zorlamayacaklarını düşünüyorum. Bizler daima sizlerin yanında olacağız arkadaşlar. Herhangi bir gelişmede sizleri bilgilendirmeye devam edeceğiz. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız çok seviniriz arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.